Ne oldu ya, evlenince senin aşkın mı bitti?
Öncekinden bile daha çok seviyorum seni.
Ee, niye yanıma gelmiyorsun o zaman?
Kurban olayım bak hadi ısrar etme, yemeğimizi yiyecektik, yemeğimizi yiyelim.
Yok, öpmeden bırakmam olmaz.
Oh,
Vaat ettiğim ödül bu çantada. Alın ve gidin.
Şu an yaşadığınız şey kalabalık fobisi.
Nasıl yeneceğim?
Korkularımızı ancak onlara temas ederek yenebiliriz.
Ah gel bakalım yakışıklı.
Ay kusmuş mu? Ne?
Ben daha iki dakika çocuğu elimde taşıyamıyorum. Dokuz ay karnımda nasıl taşıyacağım acaba?
Bebek fobini, korkunu beraber aşacağız. Ondan sonra da ikiz, üçüz, dördüz yürürüz oradan.
Benim senin gibi bir oyunbazla işim olmaz. Nereden geldiysen oraya git.
Bu dert beni benden etti. Sevdim, sevdim, bak ne hale geldim.